Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Darts of Fury oyununu tanıtıyorum. Oyun oldukça eğlenceli ve güzel bir oyun. Gelin hep beraber bu oyunu yakından inceleyelim. Zaten birçoğumuz da Dart oyunun nasıl oynandığını biliyoruz. Fakat bir takım incelikleri var bu oyunda. Çünkü gerçek hayattaki Dart'tan bir tık daha zor olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, akçelerimiz var ve elmaslarımız. Elmaslar ile akçeler satın alabiliyoruz. Akçelerimiz ile de hemen buradan gördüğünüz gibi oklar satın alabiliriz. İyi oklar oyunu kazanmamıza neden olan en önemli unsurlardan birisi olmuştur. Şu anda ayçiçeği arısı okuna sahibim. Gördüğünüz gibi bir takım özellikleri var. 60 hızında 93 stabilitesi mevcut. 52 inceliğe sahip. Ne kadar çok ince ise, ne kadar fazla da stabilitesi varsa okumuz o kadar iyidir. Ve aynı şekilde okumuzun hızı da fazla olması gerekiyor. Çünkü ufacık hareketlerle doğru atışlar yapabiliyoruz. Bunu oyun oynarken zaten göreceğiz. E kademesindeyim ben. Fakat bununla kalmıyoruz. Okumuza çeşitli motifler ekleyebiliyoruz. Yani bunu da göstermek istiyorum sizlere. Buradan orta gövdeye ait olan modelleri görüyorsunuz. Hani buradaki motiflerden birini seçtik. Örnek veriyorum, böyle kareli seçtiğimizde rengini değiştirebiliyoruz. Sarı, kırmızı. İkinci rengimize geçiyoruz, mavi. Bu tarz renklerle kendi okumuzu dizayn edebiliriz. Ben kırmızı rengi seçip maviden de beyaz seçtiğimde gördüğünüz gibi Türkiye rengini tercih ediyorum. Daha güzel, daha hoş duruyor ve şekil olarak size petik tarzını kullanıyorum. Tüyler kısmında ise bu kısım başlığımızı oluşturan kısımdır. Başlığımızın şekline göre tüyler alıyoruz. Benim şeklim kalp. Kalbe göre de Türkiye bayrağını aldım. Şu anda bu statüde meyveler kısmı açılmış durumda. Her ilerlediğimizde farklı modellerde açılıyor. Fakat şekil kısmı değiştiği için sürekli tüyümüze yeniden model almak zorunda kalabiliyoruz. Hemen buradan armut kısmından buna bakabilirsiniz. Balta kısmından. Görüldüğü gibi şekil düştükçe hızı düşmekte. Bunu hatırlatmak isterim ki üzerindeki şekil hızı arttıran bir unsur. Şu anda bunun kalp modelinde 60 en yükseği. Umarım F kategorisine geçtiğimde de tabii ki daha iyi bir oka sahip olabilirim. Aynı şekilde kategoriler değiştikçe, yani bizim mevcut kademelerimiz değiştikçe rakiplerimiz de ona göre güçlenmekte. Buradaki temel bilgileri verdikten sonra bir iki hatırlatıcı bilgi de vereyim. 3 canımız var. Günlük atış hakkımızın bulunduğu bölüm Golden bölümü. Buradan günde bir defa atış yapabiliyoruz ve bize çeşitli ödüller veriyor. Hemen sol tarafta da kimliğimize ait bilgiler yer almakta. İsmim RootKafasi. Türkiye ülkesini seçtim. Çünkü yaşadığımız ülkeye göre bayrağımızı oyun oynarken gösteriyor. Flamingolar Ligi'ndeyim. 5. lig oyuncusuyum aynı zamanda. Ve buradaki bir takım maçlarımın raporları yer almakta. Galibiyet serisinde en fazla 20'ye ulaşabildim. Yani yenilmeden 20 oyun ilerleyebildim. Burada en önemli olan bilgi şudur. 3 dart ortalaması sizin oyun kalitenizi gösterir. Yani ben her 3 dartta toplamda 72 ortalamaya ulaşabildim. Bence idare edebilir. Yani fena bir puan değil. Burada da başarılarımız sonucunda bizlere elmas veriyor. Elmaslar önemli çünkü akçeleri alabilmemizi sağlıyor. Ve buradan onları toplayabilirsiniz. Bu noktada sizlere göstermek istediğim ayarlar var. Ayarlar kısmında Shotbot var. Yani sizin için otomatik hesaplama yapıyor bazı oyunlarda. Doğru hesaplamalar sonucunda oyunu erken bitirebiliyorsunuz. Fakat akçe karşılığında kullanıldığı için ben tercih etmiyorum. Eğer ilk başlarda açarsanız sizden ücret almıyor. Hediye olarak kullandırıyor. Bilginiz olsun. Hemen gelin oyunumuzun başında oyun hakkındaki temel bilgilerden biraz daha söz edelim. Bu kısım lig. Liglerde yer alan başarılarınız sizin akçenizi arttırıyor. Çünkü buradaki gördüğünüz gibi kutularda akçe veyahut da elmas çıkabiliyor. Aynı zamanda DP'niz artıyor. Artan DP de sizin levelinizi yükseltiyor. Şu anda ben flamingolar kısmında yer oynuyorum. Bu kısımdan sonra keklikler gelecek. Bakalım kekliklere kolaylıkla çıkabiliyor muyum? 3 canım var. 3 canda sizlere nasıl başarılı oyun oynanabilir bunu göstermeye çalışacağım. Gelin hep beraber hem oyunu izleyip hem de bir takım bilgileri öğrenelim. Girişi oldukça afilli ve güzel. İlk atışı ben yapıyorum. Rakibim üzerine tıkladığımda Alman olduğunu görüyorum ve ortalaması 54'müş. Buradaki hedefimiz kutudaki bloklar var. Onları azaltarak bitirmek ve iç çemberi vurabilmek arkadaşlar. Bunu göstereceğim size. Atışım geçsin hemen. Evet. İç çember dediğim nokta burası. Buradan vurduğumuz her sayı çarpı 3 değerinde. Dış çemberden vurduğumuz her sayı çarpı 2 değerinde. Aynı şekilde bu noktalardan, iç noktalardan vurduğumuzda ise tekli olarak geçiyor. Bu teklilerde attığımız sayının kendi değeridir. Önemli olan 301 sayısını en erken tamamlayabilmek. Onun için 60'a yakın hedefler alıyorum. Çünkü 20 çarpı 3 60 eder. Evet, 60 için atıyorum. 60'ı alıyorum. Tekrar 60 için atacağım.
Bu defa ıskaladım. Bazen böyle değişiklikler yaparak burası hani kapandığı için yan yana atmam biraz zorlaşacaktı. Ben de 17'yi tercih ettim. Zaten 20, 19 ve 17 en fazla tercih edilen sayılar. Çünkü kolay vurulabiliyor. Oyunun başlarında yani bazı yerlerden vurma zorunluluğunuz yok. Fakat son sayınızı çarpı 2'den vurmak zorundasınız. Şu anda 70. Evet, ben rastgele bir sayıyı atayım. Bunu göstereyim. 10 atayım. 60 kaldı. Bir de 20 atayım. Aman Allah'ım. En olmaması gereken bir şey yaptım. Dediğim gibi sayıyı sıfırladım. Fakat önemli olan sayı sıfırlamak için bizim bu noktalardan vurmamız gerekiyor. Çarpı 2'lerden. Oyunun kuralı bu. Çünkü ligin ilerledikçe farklı zorluklar getiriyor sana. Oyunda hani kolay tamamlamaması açısından gördüğünüz gibi rakibim bunu başardı. Tekrardan bir oyun oynuyorum. Bu defa biraz daha atış inceliklerinden söz edeceğim. Hem anlatırken hem de oynarken yani pek başarılı olamayabiliyorum. Kusura bakmayın. Bir oyun daha tekrarlayalım. Ödülümüzü aldık. Rastgele bir rakip verdi bize. İsmi Neil. Hemen başarı yüzdesine bakalım. Üzerine tıkladığımızda görüyorsunuz 66. Benimki 72. En son atışımızı buradan atmamız gerekiyor arkadaşlar. Unutmayalım, tekrardan çarpı 2'den vurmamız gerekiyor. Şu an 121 puan aldı. Bloklardan 121 puan azalttı. Önemli olan 301'i tamamlayabilmek. Oku yaklaştırıp bıraktıktan sonra geriye çekiyorsunuz hafifçe. Ve dengeli bir şekilde ittiriyorsunuz. Önemli olan okun ucunu buraya denk getirebilmek. Evet. Zor bir atışı başardım. Oo, çok yakın. 180 için uğraştım. Oyunda alabileceğiniz en yüksek puan 180'dir. Gayet iyi 3 atış yaptım. Rakibimden öndeyim. Tabii ki önde olmak yeterli değil. Mantıklı oynayıp sayıyı en erken bitirmeniz lazım. 301'i geçemiyoruz. Bunu unutmayalım.
Amacım bir defa tekrardan 60'tan vurmak. 20'ye vurdum. 121. Evet. Şu an çarpı vurdum. 61 kaldı. Şu an rakibim sıfırlayabilir. 80 sayısına sahip. Umarım o sıfırlamadan ben oyunu tamamlayabilirim. Hadi izleyelim ne yapıyor. Evet, 60'a vurdu. Şu an bir 20 atmak zorunda en az. Ve blok oldu. Çünkü vurmaması gereken yerden vurdu. Sayıyı sıfırladı. Önemli olan sayıyı sıfırlarken dediğim gibi dış çemberden sıfırlaması lazım. İç çembere atması yasak. Ben şu an 20'ye atıyorum. 41 kaldı. Sonra 1 atacağım. Evet. Tekrardan atmam gereken yeri gösteriyor bize. 20'nin çarpan ikisi 40. 40'a ulaşabilmem için böyle yapmam gerekiyor. Evet, atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40'ı da vurunca oyunu almış oldum. Atarken çok fazla sarsmamanız gerekiyor. Hatta çekip üzerine getirip bekletip biraz geriye çekip tekrardan atmanız gerekiyor. Eğer ki hızlı bir oka sahipseniz bunu çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Fakat okunuz kötüyse çok geride çekip tekrardan atmanız gerekiyor. Hadi tekrardan göstereyim size bir oyun. Şu an 29 seviyesinde olan bir oyuncuyla oynayacağım. Seviyelere aldanmayın. Rakiplerin birçoğu sadece akçe için oynayabiliyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Evet, şu an rakibimiz 20 ile başladı. Ben bu defa biraz daha çevresini dolanarak oynamak istiyorum oyunu. Bakalım neler yapabileceğim. Şu an okunuzu tutarken buradan tutmayın. İlk başta buradan tutarsanız zaten okun ucu gözükecek rahatlıkla. Getirdiğiniz oku yaklaştırdınız, bıraktınız. Tekrar tutuyorum. Çekip atıyorum. Gördüğünüz gibi hedefi tamamlıyorum. Çok rahat vurabiliyorsunuz. Tuttum. Evet. Ucunu hizalıyorum. Gördüğünüz gibi ucunu tam sarı noktada bıraktığımda, yani sarı nokta dediğim yer burası, hedef başarılı bir şekilde ulaştı.
Tekrardan 19'a attım. Rahat bir sayı için 17'nin 3 çarpanı ile 19'un 3 çarpanını tercih edebilirsiniz. Birçok kullanıcı buraya atarak daha fazla sayı elde edebiliyor. Önemli olan dengeli bir şekilde sayıları yükseltebilmek. Yan yana attığımızda 3 okun sığmama durumu söz konusu olduğu için büyük puana ulaşamıyoruz. Yani 180'e ulaşamıyoruz. O yüzden çevredeki yüksek puanları deneyebilirsiniz. Getirdim tekrardan. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu defa 3'ünü sığdırmak için atmaya çalışayım. Bakayım ne oluyor. Evet. Şu an aldım. Ama 3'ü muhtemelen sığsa dahi 51 olduğu için puanım atmamam gerekiyor. Benim tekli bir sayıya atıp çiftli bir haneye düşürmem lazım. 17'ye atalım. 34'e düşsün. İşimizi buradan sağlam almış olalım. 17 çarpı 2 34 ettiği için benim diğer el sadece buradan vurmam gerekiyor. 34'ten fazla bir sayıya ulaşırsam 3 atışta doğal olarak oyun hakkım ölmüş olacak. Ve şu an rakibim 20 çarpan 2'yi vurursa oyun bitiyordu. 40'tan küçük bir sayıya ulaştığı için tekrardan atış hakkı verdi oyun. Tabii ki ben oyunu bitirmezsem. Gördüğünüz gibi çok basit. Çekip atmakla vurabiliyorsunuz. Fazla hızlı bırakmamanız gerekiyor. Elinizi savurmamanız gerekiyor oyunu kazanabilmek için. Gördüğünüz gibi oyunu kazandım. Atış taktiklerinde en önemlisi buydu. Bunu göstermek istedim. Çünkü diğer etaplarda daha başarılı oyuncular bulunuyor. Lig elemelerinde daha kolay hareket edebiliyorsunuz. Daha güçsüz oyuncular geliyor. Hemen şu an seriye bağlamışken akçelerimizi alalım. Buradan geri tuşuna basıp bir sonraki videoda size savaş kategorisini anlatacağım. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.